Ya Yalçın abi, gökyüzü niye mavidir?
Hı. Güzel kızın gözleri de maviydi. Ondan olabilir. Ah güzel kız, neredesin? Seni çok özledim.
O şimdi kafelerde espresso içiyor Yalçın abi.
Ah güzel kız, gel çayını benle iç, ne espresso güzel kız. Başımıza yeni icat çıkarma güzel kız.
O çirkindir, o çerpek bacaklıdır, o sana olmaz iki gözü.
Ah sahnesi sahnesi güzel kız, sen bunları aldırış etme, bana geri gel. Vallahi çok özledim.
O kafe kızıdır, o boyalıdır, o durak kızıdır.
Çok özledim.
Seni kaldırıyor babamın.
Sanki bu sözler bana tanıdık geliyor. Burası sen de oldun benim annem iki. Vallahi seni burada doksana atarım ha.
Anamızı karıştırma.
Karıştırırsam ne olur?
Büyük lafı dinle, büyük lafı. Bak büyük lafı her zaman önemlidir.
Ulan bunu bana on iki yaşındaki çocuk söylüyor ya. Ya seviyorum ha, seviyorum, seviyorum ha.
E sevme, o seni sevmiyor.
Nereden biliyorsun?
E biliyorum çünkü başkalarıyla çıkıyor.
Nereden biliyorsun?
E gördüm.
Bana bunu daha önce neden söylemedin?
Niye söyleyeyim sormadın ki?